Hadi.
Hmm, abi. Bye bye.
Merhaba arkadaşlar. Ben Cheetos'u yiyorum. O Cheetos kim almış?
Baya. Melam, melam baya.
He?
Soğutmuş.
Hı?
Suda sarmayı bakalım.
Kim götürdü bakkala Cheetos'u?
Melam.
Meryem mi? Sen onu seviyor muydun? Teşekkür ettin mi? İyi, afiyet olsun. Ay. Sen arkadaş, buradaki arkadaş var ya, sen onlar Cheetos'u verecek miydi? Hı? Güzel mi Cheetos? O Cheetos adı ne?
Çap çap.
Ketçap. Ay, adı ne? Bir daha söyle adı. Adı ne Cheetos'u?
Çap çap.
Ketçap. Hmm, afiyet olsun. Afiyet olsun Tuğçe. Ama sen Aselnur'a vermedi. Neden vermedi?
Hı?
Neden vermedi?
Vermiyor.
Ama senin kardeşin değil miydi? Hayır, öyle söyleme ya. Ayşenur senin kardeşin, onu da verecek. Evet, evet, evet. Evet diyorum Tuğçe. Evet de.
Evet.
Ben de verecek.
Hı hı.
Evet.
Hı hı.
O senin kardeşin. Şurası bak hele.